Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben tulumumu örmeye devam ediyorum. Buraya düz olan kısma geldim. dokuz ilmek kalıncaya kadar yetmiş iki ilmeğiydi burası. ikiye böldüm ve iki ilmeği beyaz yaptım, krem rengi. Diğer kısımlarını otuz beş otuz beş olmak üzere ikiye böldüm. Ve bir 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 sağdan bir soldan alarak şöyle iç kısmını göstermek istiyorum size. Bu şekilde dokuz ilmek kalıncaya kadar sağda ve solda dokuz tane ilmemiz kaldı. Ve bunu şöyle göstermek istiyorum. üç parmak kadar düz olarak ördüm. Şimdi ise tam tersini yapacağım. Ee, ne kadar yapacağım? Şöyle göstereyim. Bir iki santim kadar öreceğim. Bu iki santimden sonra şu A kısmını arttıracağım. Bu A kısmını yapacağım. Birlikte yapacağız inşallah. Şimdi şuradan bir bir tekrar içeriye alacağım. Bu lila rengimi, bu mor rengi bir bir içeriye alacağım. Bu beyaz olan ilmemden bir tane alıyorum ve şu şekilde sıkılayarak beyaz yapıyorum. Evet, şimdi burada bir tane beyazım kaldı. Bu beyazı hemen diğer renkle değiştirip örüyorum. Bu şekilde iç yüzünden değiştiriyorum ilmeleri. Bu şekilde oluyor bakın. Bu tarafta ise bu şekilde oluyor. Düz yüzünde ise Art, e, değiştirme yapmıyorum. İlmelerimi sadece yerlerini değiştiriyorum. Artma, eksiltme gibi bir şey yapmıyoruz. Sadece iki rengin yerlerini değiştiriyoruz. Düz yüzde ise aynı burada yaptı, arkada yaptığımız gibi hiçbir şey yapmadan şu şekilde, bakın şöyle göstereyim. Şu, şu şekilde sıkıca tutuyorum ve örüyorum. Böyle bu şekilde üç dört sıra öreceğim. Ondan sonra şu A kısmını çalışacağım. A kısmını koyacağım. Evet, şimdi şu A kısmını çalışacağım. A kısmını da şu şekilde atıyorum. bir, şu şekilde bir bir on iki tane ilme atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şu ilmemizle birlikte on iki tane ilmemiz oldu. Bu şekilde bu ilmeleri iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve buradaki ilmelerimi de düz olarak örüyorum. Şu şekilde on iki tane ilmeği bu taraftan arttırdım.
Ve bir, iki, üç tane zaten ilmeği artmıştım. Artmıştım derken iç kısmı alıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Bir bir bitinceye kadar, beyazlar bitinceye kadar hem sağdan hem soldan birer ilmeği içeri alacağım. Aynı şekilde diğer taraftan da on iki ilmeği arttıracağım. Eğer burada yaptığım gibi ilmeği alamıyorsanız şu şekilde de atabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet. Bu şekilde de artma işlemini yapabilirsiniz. Şimdi yine iç yüzdeyim ve ilmelerimi arkada iç yüzde ters olarak örüyorum. Önde düz, arkada ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar öreceğim. Burada ilmeği nasıl aldığımı tekrar göstermek istiyorum size. Ee, burada beyaz ilme ile renkli ilmenin yerini değiştireceğim. Beyaz ipimi üstten geçirip alttan renkli ipimi alıyorum. Tekrar geri alttan beyaz ipimi sıkıca tutuyorum şu şekilde. Ve bu beyaz ilmeği örüyorum. Diğer ilmeleri de örüp gidiyorum. Bu şekilde şöyle göstereyim. Ön yüzden de göstereyim.
Şimdi ise bir sıra gidip geleceğim ben. Bu bir sıradan sonra şimdi şuradan diğer sıradan başlayacağım. Ağısını kesmeye başlayacağız. Artmış olduğumuz bu on iki ilmeği iç kısımdan bir bir keseceğiz. Şu şekilde. Evet, bir de bu e, ipi nasıl değiştirdiğimi ön yüzden göstermek istiyorum. Şimdi ön yüzdeyim. İlmeğimi olduğu gibi öreceğim. Bu sağdaki ipimi sola üstten geçirip alttan bu şekilde tutup çapraz şekilde bakın. Çapraz şekilde tutuyorum ve ilmelerimi örmeye başlıyorum. Bu şekilde yapıyorum ve arkası çok güzel duruyor. Bakın bu şekilde oluyor. Evet, şimdi ben burada bu tarafı, sağ tarafı şöyle göstereyim. Sağ tarafı ilk önce başladığım için bu tarafı içten keseceğim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilme var burada. on iki, on üç ve on ikinci ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Diğer ilmelerimi düz olarak, ters olarak sıranın sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Örüyorum. Şimdi ise bu tarafı sonra başladığım için bu tarafı da ön yüzden keseceğim. Bu tarafı iç yüzden kesiyorum. Bu tarafı dış yüzden keseceğim. Sonuna, sıranın sonuna kadar örelim inşallah. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üçüncü ilmelerim var. on üçüncü ve on ikinci ilmeleri yönünü çevirerek bu şekilde kesiyorum.
Burada bu on iki ilmenin tamamını bitirinceye kadar aynı bu şekilde devam edeceğim. Şurada modelimde göstermek istiyorum size. Öreyim şöyle. Evet, bakın bir bir alarak buradan kesmiş bitirmişiz. Şu şekilde hem bu tarafı hem bu tarafı birlikte keseceğiz inşallah. Evet, şimdi bu üçgeni tamamladım. Her iki taraftan da şu şekilde bitti ve şurayı tamamlamış oldum. Şimdi şu kısmı şu kısmı öreceğim. Bu kısım e, şuraya geldiğim zaman bitirmiş olacağım. Burayı bir bir bakın şu şekilde göstereyim. Bu bir paçamız. Bedenin bir kısmı tamamen bitinceye kadar şurası şöyle göstereyim. Şu kısım. Evet. Şu şekilde bitecek. Buradan bittiği anda e, diğeriyle birleştireceğim. Diğerini de öreceğim. Diğer e, burada bırakacağım ve diğer paçayı da örüp bitireceğim. Ondan sonra birleştirme işlemini yapacağım. Şura bu iç kısmını da göstermek istiyorum size. Evet, iç kısmı da bu şekilde. İnşallah diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler diliyorum.